Arkadaşlar, benim adım Rabia Yaren Güneş. Şimdi size fen projemi sunacağım. Ee, bu güneş ve ay tutulması. Bu güneş e, köpük toptan yaptım. Sarıya boyadım ve içine fener yerleştirdim. Bu dünya, bu da bu köpük topun bir boy küçüğü. Buradaki de ay, pimpon topundan yaptım. Burası bakır telli birbirine bağladım. E, bu bir kova kapağı. E, bunu siyaha boyadım ve üstüne yıldızlar serpiştirdim. Şimdi size güneş ve ay tutulmasını anlatacağım. Işığı yakıyorum. İlk önce güneş tutulmasından başlayalım. Güneş ışıkları böyle düm doğrusal bir şekilde yayılırken dünyanın bu tarafına çarparlar ve burada gündüz olur. Arkada ise gece olur ve tam yarıdan bölünür. Ay buraya geldiğinde ise güneş tutulması olur. Güneş, güneş ışıkları buraya gelir, aya çarpar ve burada yuvarlak bir gölge olur. Eğer böyle olursa tam gölge, biraz bu tarafa gelirse parçalı gölge. Eğer bu çok yakınsa dünyaya, bu halkalı gölge oluşturur. Şimdi ay tutulmasına geçelim. Gene gün ışıkları, güneş ışıkları e, dünyaya çarpar ve burası gündüz olur. E, gece olan tarafında ise ay olduğu için güneş ışıkları dünyanın yarısına çarpar ve e, aya gelemez. Çünkü ortaya ay girer, dünya girer. E, bu ay tutulması gece geceleyin gözükür ve ayın hiçbir, hiçbir yanı gözükmez. Ee, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın sakın. Teşekkür, beni izlediğiniz için teşekkürler.